Burayı da açtım.
Şu yağmur bitir önce.
Neydi? Water. Nether'da eşek gibi gezdiğimiz için biz bir video öncesi Ceyhun değil de ben. Ceyhun ara base'i yaptı. Biraz gezdim.
Evet.
Şeyi buldum.
3 boyutlu fırının içindeyim.
Şey bulamadım bu arada.
Pişir beni.
Kaleyi bulamadım.
Niye kaleyi bulamadın?
Blaze de lazım bize, bulamadım. Şu arkadaki portalı buraya aldık. Ben şimdi kuleye şeye çektim kanka. Spawn point. Çünkü bu portaldan hani 2 saatim falan buldu. Oraya ama sağlam gitmemiz lazım.
Bir odaya yaptım.
Bir de buraya yapmış. Burayı niye yaptı? Burayı ne için kullanacağını bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ama yaptayım dedim.
İskelet sesi geliyor yandan.
Evet. Ben de aslında onu aramak için başlamıştım. Sonra böyle oldu. Kanka üstünde hiç elmas var mı?
Elmas sandıkta var 3 tane.
Burada 6 tane var. Benim üstümde de 12 tane var. İşimizi görür mü?
Ya şu an demir set kafi ama sana şunu söyleyeyim. Orası biraz sıkıntı olacak. Yanında buraya gideceğim.
Dur o zaman ben önce bir taş blok falan alayım.
Ne oldu, beni mi gördüler lan? Sandığı da
Reis şüphelendi.
Aha, alevden çehre demir kılıç çıktı.
Bana şey yap, bana şey yap. Beni de al yanına. Beni de al yanına.
T P Ceyhun O H G.
Senin kollarında. Hı.
Sandığı aldım ben. Kanka buradan bak şimdi bu
Bu ne? Burası neresi lan?
piçler bizi çok durduracak.
Niye çok durduracaklar?
Kanka altın giymedik üstümüze, öyle mallık yaptık. Şimdi bu tahminimce yarım yamalak. Değil mi? Aynen. Bula bula da en bokunu bulmuş amına. Bak görüyor musun nasıl geliyorlar?
Öldürecek miyiz biz bunları?
Kanka onları öldürmeyeceğiz. Onlara da ölmeyeceksin. Onları altına atınca bak onlar yerine altın alıyor, bize eşya alacak bak. Altın attım, gördün mü bak, gördün mü?
Ee,
Onlar bak ne attı? İp attı, görüyor musun?
Ben altın atıyorum, o bana ip atıyor. Dolandırıcı. Oldu tamam kanka, sakin ol.
Sen geri gel, düşme.
Şaka yap.
Şu altınlar kız.
Altından zırh yapalım mı? Yapamayız ki.
Tahta var mı yanında?
Yok.
Kanka onların altını kazacağız. Rahat ol. Onlara böyle bir çukura düşürüp bol bol şey attık mı?
Ha bak bu sana sıkıyor, öldürürüm onu ha. Aa şurada bir şey var. Şurada bir şey var.
Yükseğe çık, yükseğe çık.
Atma. Sikik.
Orada bir yerde şey yapsana. Çukur kazsana sen.
Çukur mu kasayım?
Altına doğru.
Burası çocuğu dur. Küfür edecekti bana ya.
Çıkamazsın oradan. Çıkabilirler mi? Çıkabilir bak hala.
Ama bak ben onları oyalıyorum. O ne?
Keşke yardım etsen canım adam. Şunu öldüreceğim ya. Beni bile öldüreceğim. Amına koydum bu kadar.
O kadar altın boşuna attım dostum.
İtem olarak ne atmışlar? Bir bak atmış. Şimdi buraya
Oğlum bu ne? Öl. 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 Aa, yanıyorum. Yanıyorum emmoğlu. Lan. Senin. Ne haber kanka?
gir çukura, tamam kalsın orada. Şimdi şunu yanıma çekmem lazım.
Ah.
Gelin kanka benimle.
Bana ne vereceksin? Versene.
Kanka dur dur.
Altın. Kanka bu altınımı aldı. Oha.
Kanka altlarını kazsam bir sike arasan sen de keşke.
Kanka öldüm.
Altın atıyorum.
Öldüm.
Şuraya bir kaz hemen altlarını böyle.
Kanka oyun dondu. Altın kazacağım kanka.
Altın şuralardan kazsan ya.
Tamam kanka. Oradan da kasarız. Sakin ol. Planı uygula.
Kanka şöyle de yapalım. Şunu yiyelim, şimdi ben sana atayım.
Al şunu. Ama altın da yapamıyorum ki. Öncelikle bir şey yapıyoruz. Bak ne yapıyor?
Kanka seni öldürebiliyor muyum diye baktım da bayağıdır <laughs> para kullanmıyorum.
Şu- Kanka bunlar et, tavuk da et de atıyor mu?
Atmıyor diye biliyorum. Bunlar nerede lan sesleri geliyor?
Hmm.
<laughs> Ananı sikeyim ya. TP'lensene bana.
Nasıl TP yapacağım sana?
Ya TP'leme gerek yok, tamam gerek yok, gerek yok zaten ben buradaydım aman abi.
He.
Spawn point'im benim daha burada.
Altın var mı? Altın. Ekmeğimi ver. Bu ne? Şey nasıl yapılıyordu? Örs.
Örs mü?
Ha.
Kanka 3 tane demir bloğu koyuyor.
Bir daha Bir daha söyler misin?
Gelince yapsam çok mu acil yapma?
Canım istiyor. Dur. Ben yaparım. Biliyorum.
Gaz beni görüyor, ben Ghast'ı görmüyorum. Oo, benim iksirin süresi bitmiş.
Yanınca anladım. <laughs> Oğlum ne olmuş lan sana?
<laughs> Ne oldu lan kanka, şehit oluyordum az kalsın. <laughs>
<laughs> Fark ettim onu kanka. Ben de sana malzeme getirecektim ya. Bir daha gidelim mi?
Kanka gidemeyiz. Şeyi bozdum.
Neyi bozdun?
Spawner şeyim vardı orada. Spawn point'im vardı, onu bozdum.
Tam malzeme istediğin malzemeleri alabildin mi? Bakayım. Ben oraya bazı şeyler attım. Mesela Nether tuğlası var kanka 7 tane. Şunları alayım.
İşte şeker kamışı vardı.
Ben toplamıştım onu bir yerde.
Tamam. Şu. Bunu sadece suyun yanına ekeyim.
Kanka, ağlayan obsidian'ı ne yapabiliyoruz?
Kanka inan bilmiyorum.
Son büyük sıkıntı. Onlar hepsi boş kanka.
Kovamız yok mu?
Kanka bu arada demirimiz de yok. Ben gideyim maden yapayım o zaman. Sen de birazcık buraları toparla. Okey misin?
Kanka okeyim de bizim su kova vardı sanki. Ha, varmış gözümün önünde ama.
Burada kanka.
Koy koy geri koy sandım.
Koyar mısın?
Siktir. Tövbe. <laughs> Bizim kemik blokları nerede?
Heh, Ben onlar kemik blokları yok ya.
Ha, kemik tozu yapmışsın.
Kanka burada
Ben de öyle yapacaktım.
bu ne? Uğursuz şişe, kötü kehanet. Bir yanıma gelsene.
Hı. Geldim kanka. Nereye gidiyorsun oğlum ama? Abi sancak işte kanka. O şeylerden düşüyor.
Bunu iç. Abi bu attım bak. Direkt dikti kafaya.
Ben bunu içmem de.
Sen onu bir unut.
Şunla şunu desenleyebiliyoruz mu? Bize bir su kaynağı lazım. Hiç demirimiz yok mu?
Hiç demirimiz yok bu arada. O yüzden madene değil mi? Altına toplarım yani gelmişken. Oyundaki tüm demirler burada mı toplanmış? Amına estağfirullah.
Ben iyice unutmuşum Minecraft'ı. Anasını sikeyim var ya. Oğlum kitapları ben az önce gördüm.
Kitaplar oradaydı.
12 tane vardı. 12 tane yok ya.
Evet.
Şu portalı kıracağım amına koyayım. Obsidian almam lazım.
Aga var ya şeyde.
Aa doğru lan, şey çıkarmıştı amına koyayım. Şeyler atmıştı.
Ekmeğimi ve bu ne? Bütün torçları koyduk oraya. Anasını satayım. Kaldık böyle. Şöyle birkaç tane alayım. Buralarda fazla var. Aga rahat durun. Hepiniz gelin oğlum.
Şimdi artık büyü masamız da var. Lapis kazmıştım sanki ben ilk bölümden. Aynen.
Gel buraya. Irzına tükürdü. Buradan aşağı inilir.
Kanka demir yok mu abi sende?
Sen madende misin?
Ben şu an bütün şey hiç özele saygıda kalmamış.
Meşale atsana bana biraz.
Kanka meşalem yok. Yolda gördüklerimi kırıp ilerliyorum.
Bir tık demir lazım lan biraz. Yani ward'um burada ama.
Al. Öldür artık. Al. Al bunları. Eve git.
Geri sana geliyor hepsi, geri zekalı.
Kanka o ne? O hareketi
Öldüreceğim. Aynen kanka. Şunu çok içesim var da süt almam lazım bir yerden ya. İnek bulursam.
korkmuyorum senden ama. Yani azıcık korkuyor olabilir.
Hı.
Çok iyi. Al lapis buldum sana 38 tane.
Ne diyorsun lan?
Aha.
At. At da büyü basan.
Ama sen al. Ben de istiyorum.
Kanka sen de yaparız.
Zırh yapmışsın kendine de ondan bahsediyordum.
Çok bir şey değil ya. Koruma bastım sadece ama. Koruma bir oda.
Güzel. Güzel ilerledik bugün ama.
Bugün iyi gitti. Demirimiz hiç yok değil mi başka? Oğlum demir lazım ya.
O zaman
Büyü vardı biliyor musun? Örs.
bir dahaki bölümde full maden yapalım. Bizim bütün sıkıntılarımız geçsin kanka. Zaten şu anda elmas olduk tamamen. Aa, hoş geldin gel. Orospu çocuğu. Aa! <laughs> Aa!
Evi genişlettik.
Evet, ev genişletildi.
Şu kitapları buraya koyayım. Bastım büyüleri.
Nether'a gidildi. Nether'dan malzemeler alındı. Büyü masası yapıldı. Güzel. Bugün güzel ilerledik ya. Ben de yemek kastım birazcık.
İyi gitti bugün canım.
Sen Nether'dayken.
Bugün iyi ilerledik. Farm tarzı bir şey bir dahakine yapabiliriz. Şunu da buraya asalım amına koyayım. Bu ne ya amına koyayım bana ne? Böyle bir göz gezdiriyorum.
Vay be.
Şu fenerlerden hiç bulmamış mıyız amına?
Kanka bir tane var. Dur.
Yani şimdi şey yapalım, giriş yapalım. Getir.
Tamam, sen koy zincirini.
Şu harekete bak ya.
<laughs> Pardon. Özür
<laughs>
<laughs>
Bu daha komik. <laughs> Ananı sikeyim, bu daha komikti.
Ben böyle durayım.
Şunu içer videoyu kapatırım.
Harikasın. Bir şey oluyor. Ali?
1 saat 39 dakika kötü kehanet mi? Anasını. Ölemiyorum ki set. Setim çok iyi ya. Gel o zaman seninle bir fightlaşalım.
Hayır kankam, hadi gel gidelim.
Kanka fightlatıp kapatalım ya.
Hayır <laughs> gel. Yatıyorum ben.
Ama hadi.
Uhu. Uhu.
Kanka böyle yaparak spawn point'imiz gidiyor. Şey yap. <laughs> Şuraya yatak koy. Yani yatak koy da ölürüz ölürüz farklı yere doğmayak amına koyayım. Yatakları koy da böyle baştan save alalım. Kanka uğraştıracaksın daha beni.
Kanka koydum ya. Vuran orospu çocuğu.
Aha. Ölüm ötekini de koysana.
Kanka öteki... Ha, o da mı bende? Çok güzel.
Tamam, bu bölüm iyi ilerledik. Güzel oldu.
Ama